Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisindir. Mutlaka videoya başlamadan önce arkadaşlar like, beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugün size ceviz tarifiyle birlikteyiz arkadaşlar. Bu ceviz tarifini arkadaşlar akşam yemeğinde tüketeceksiniz. Öğün olarak, yani akşam yemeği öğünü olarak tüketeceksiniz. Hemen başlayalım. Çünkü diyorlar ki çok kısa tut, ben de kısa tutayım bari. Arkadaşlar bir tane yeşil elma, şöyle bir yeşil elmayı tüketiyorsunuz. Şöyle yanlarını alacaksınız. Şöyle yanlarını alın arkadaşlar. Sonra şunu ufak ufak böleceksiniz. Tabii ki mikserden geçireceksiniz arkadaşlar. Şöyle atalım. Şöyle atalım. Arkadaşlar özellikle yeşil elma olmasına çok çok dikkat edin arkadaşlarım. Çünkü biliyorsunuz ki elma, yeşil elma hem tok tutuyor hem diyet döneminde yağ yakmanıza sebep oluyor. Günlük bir tane yeşil elma falan tüketebilirsiniz arkadaşlar. Ve içine şöyle 5 kaşık yoğurt atıyorsunuz. Şöyle 4 tane atalım. Biraz çok attım çünkü. 4 kaşık yoğurt atıyorsunuz arkadaşlarım. Yoğurt zaten mutlaka diyet döneminde, kilo verme döneminde çok kullanılan arkadaşlar. Çünkü gerçekten yağ yakıyor. Mutlaka gerçekten yağ yakıyor. Mutlaka ama mutlaka tüketin arkadaşlar. Ve limon suyu arkadaşlar. Yani yarım şöyle göz kararınca atıyorum. 1 2 kaşık, şöyle 3 kaşık limon suyu. Yarım limon da sıkabilirsiniz. Ama ben 3 kaşık limon suyu atmayı tercih ettim arkadaşlar. Siz de böyle yapabilirsiniz. Ve bir yarım çay kaşığı arkadaşlar. Şöyle yarım çay kaşığı zeytinyağı, özellikle zeytinyağı. Çünkü arkadaşlar zeytinyağı ve mutlaka yoğurt yan yana geldi mi acayip yağ yakma dönemi başlatır sizin için. Ve bir çay kaşığı arkadaşlar. Çay kaşığı şöyle Şöyle bir çay kaşığı zerdeçal atın arkadaşlar. Bir çay kaşığı zerdeçal atıyorsunuz. Ve yarım çay kaşığı şöyle karabiber atın arkadaşlar içine. Zaten zerdeçal biliyorsunuz arkadaşlar mükemmel yağ yakıyor. Metabolizmayı hızlandırıyor. Daha çok sizi tok tutmaya yarar. Daha çok böbreklerde kabızlığı olan insanlar için de çok iyi geliyor. Karabiber zaten mutlaka yemeklerinizde ve öğünlerinizde tüketin arkadaşlarım. Yağ yakacak, metabolizmayı daha çok hızlandıracaktır. Mutlaka kullanın. Ve yarım su arkadaşlar. Yarım su. Yarım derken yarım, şöyle yarım bardak su atıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar ve en sonunda tabii ki ceviz arkadaşlar. Ceviz tabii ki kaç tane olacak? 4 tane veya 5 tane arkadaşlar. Cevizi kıracaksınız. İçine atacaksınız arkadaşlar. Şimdi bunu rendeden ve mikserde karıştıracağız. Toz haline getirecek. Bekleyin. İsterseniz tek akşam öğünü olarak bunu tüketeceksiniz arkadaşlar. Gerçekten acayip kilo vermenize sebep olacaktır. Bunu sadece 7 gün arkadaşlar, 7 gün kullanacaksınız. 7 gün sonra bırakacaksınız arkadaşlar. Kesinlikle tüketmeyeceksiniz. 7 gün içinde çok güzel 4-5 kilo vereceksiniz arkadaşlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi 7 gün kullanacaksınız arkadaşlar. 7 gün sonra bırakacaksınız. Kesinlikle kullanmayacaksınız arkadaşlar. Sağlıkla kalın ve bende kalın. Hoşça kalın.